Yumuşacık konforlu kanepenizde keyif etmeyi biraz abarttınız mı acaba? Hangi seviyede olursanız olun, kardiyo yapmak o göbek yağlarını eritmenin en kolay ve en iyi yoludur. Yağlardan kurtulmak için yürüyebilir veya hafif koşular yapabilirsiniz. Bu egzersizlerde kendinize zarar verme ihtimaliniz yoktur. Çünkü bu egzersizler vücuda fazla yüklenmemelerinin yanı sıra kemiklerinize iyi gelir ve hepsinden önemlisi metabolizmanızı hızlandırır ve nabzınızı yükseltir. Kendinize bir çift kaliteli spor ayakkabı alın ve yavaş yavaş hareketlenmeye başlayın. Mesela Japonya'daki bazı insanlar hafif koşunun bile yavaşını yapıyor ve bu bile bir miktar kalori yakmalarını sağlıyor. Koşu ve yürüyüş yaptığınızda kilo vermenin yanı sıra dışarıda temiz hava alırsınız. Dış dünyayla temas kurarsınız ve zihnen bir mola vermiş olursunuz ki bunu siz zaten hak ediyorsunuz. Hepimiz etmiyor muyuz? Evet, kardiyo yapmak, koşmak veya bisiklete binmek için uygun bir yer arama stresini büyük ölçüde ortadan kaldırabilir. İp atlamak, kalbinizin kan pompalaması ve kanın dolaşması için hem harika ve hem de eğlenceli bir egzersizdir. Yalnız tabii bunu yaparken kitaplıktaki biblolara dikkat etmeniz gerekebilir. İpiniz mi yok? O zaman ip yerine mesela elektrik kablosu kullanabilirsiniz. O da aynı derecede işe yarayacaktır. Ama tabii önce kabloyu fişten çekmeniz gerek. Günde sadece birkaç dakika ip atlamak vücudunuz için harikalar yaratabilir. Artı iyi vakit geçireceğiniz için yaptığınız şey size egzersiz gibi gelmez. Karın egzersizleri yağ yakmak için en iyi egzersizlerden biridir ve bunun iyi bir sebebi vardır. Bu egzersizler karın kaslarını ağrıtmasının yanında babamın bifteği fazla pişirmesi kadar da yağ yakar. Hmm. Tüm egzersizlerde olduğu gibi yavaş yavaş başlamak size en büyük faydayı sağlayacaktır. Çünkü egzersizleri ne kadar yaptığınız değil, ne kadar doğru yaptığınız önemlidir. Karın kaslarınızı sıkıp çenenizi aşağıda tutun. Hareketi yavaş yapın ve normal bir şekilde nefes alıp vermeye çalışın. Kilo verip vücudunuzdaki neredeyse her bir kası çalıştırmak mı istiyorsunuz? Burpee bunun cevabı olabilir. Ne düşündüğünüzü biliyorum. Burpee kulağa kendinize ceza vermişsiniz gibi geliyor, değil mi? Burpee hareketini herkes pek eğlenceli bulmaz ancak bu egzersiz yine de kilo vermenin en etkili yollarından biridir. Her şeyden önemlisi bu hareket için herhangi bir spor aletine gerek yoktur. Birinci aşama, plank pozisyonu alın. İkinci aşama, ayaklarınızı çömelmiş gibi göğsünüze doğru çekip çömelme pozisyonuna geçin. Üçüncü aşama, olabildiğince havaya zıplayın ve yere indiğinizde çömelin. Hepsi bu kadar. Burpee çok fazla kalori tüketen ve diğer birçok egzersizden yüzde elliye kadar fazla yağ yakabilen, yüksek yoğunluklu ve bütün vücudu çalıştıran bir egzersizdir. otuz saniye burpee yapmaya çalışın ve otuz saniye dinlenin. Birkaç hafta sonra yağlarından kurtardığınız vücudunuz size teşekkür edecektir. Teşekkür ederim. Ağırlık antrenmanları metabolizmanızı hızlandırarak hızlı şekilde yağ yakabilir. Kardiyo da oldukça hızlı yağ yakar ancak ağırlık kullandığınızda antrenmana son verdikten saatler sonra bile uzun süre yağ yakmaya devam edersiniz. Herkesin evinde ağırlık olmadığına göre yaratıcı olun. İçi yıkanacak çamaşırlarla dolu sepetiniz, köpeğiniz, donmuş sos dolu saklama kapları, yani ağırlığı olan ne varsa kullanabilirsiniz. Hafif şeylerle başlamayı ve giderek daha ağır cisimlere yönelmeyi unutmayın.
İdeal antrenman, kardiyo ile ağırlıkların birlikte yapıldığı antrenmandır. Bu şekilde hem yağ yakarsınız hem de kas yaparsınız. Yoga, egzersiz yapmanın ve herkesin çok ihtiyaç duyduğu şeyin stresten kurtulmanın en popüler yollarından biri haline geldi. Yoga pek kilo verdirmez ancak epeyce kalori yaktırır ve sağlığa daha birçok yararı vardır. Sıradan biri yoga yaparak sadece otuz dakikada yaklaşık yüz elli kalori yakabilir. Yoga ayrıca farkındalığınızı arttırmanızı, vücudunuzu esnek ve dengeli hale getirmenizi, yemek tüketiminizi kontrol altına almanızı sağlar ve daha da önemlisi strese karşı yararlıdır. Yoga'nın en güzel yanı egzersizlerini istediğiniz zaman kendi evinizin rahatlığında yapabilmenizdir. Yalnız elinizin altında bir havlu olsun. Çünkü yoga sandığınız kadar kolay değildir. Çikolatanın kilo vermeye yararından bahsetmiş miydim? Hayır hayır bahsetmemiştim. Ama rüya görmüyorsunuz. Evet, bu bir gerçek. Bitter çikolatanın kalorisi yüksek olduğu için az tüketilmesi gerekir. Ama kim bundan şikayet eder ki? Ve acaba kim çikolatayı bir ısırıkla bırakır? Hmm, bitter çikolatadaki tekli doymamış yağ asitleri vücudun kalori yakmak için kullandığı sağlıklı yağlardandır. Çikolatadaki nefis yağlar aynı zamanda şeker ve diğer sağlığa zararlı yiyeceklere aş ermenizi azaltır. Yemekten önce küçük bir parça çikolata sindirimi yavaşlatarak kendinizi daha uzun süre tok hissetmenizi sağlayabilir. Bir miktar yağ tüketmek herhalde kilo vermenizi sağlayacağını düşündüğünüz son şeydir. Ama sağlıklı yağlar diye bir şey vardır. Tüketilmesi gereken türlü türlü lezzetli yağ vardır. Yumurta, fındık ve avokado gibi gıdalar göbek yağlarını sağlıklı bir şekilde azaltmanızı sağlayabilir. Az bir miktar zeytinyağının da kimseye bir zararı olmaz. Somon ve ton balığı gibi yağlı balıklar sadece göbek yağlarını değil, tüm yağları hedef alan omega üç yağ asitleriyle doludur. Yalnız sağlıklı yağların kalorisi yüksek olduğundan aşırıya kaçmayın. Sağlıklı ve dengeli bir diyet uygulayın. Göbek yağlarını yok etmenin gece iyi bir uyku çekmekten daha kolay bir yolu yoktur. Uyurken gerçekten yağ yakarsınız. Gece vücudunuzun ertesi gün için kasları onardığı, toksinleri temizlediği ve yağı enerjiye dönüştürdüğü zamandır. Her gece iyi uyuyamazsanız vücudunuz buna stres hormonu olan kortizol sağlayarak tepki verir. Bu ise vücudunuzu kendini onarma ve yağ yakma modunda değil, savaş veya kaç modunda tutar. Yeterince uyuyamamak vücudunuzun besinlerin birazını sonraya saklaması gerektiğini sanmasına yol açar, bu da vücudunuzu endişelendirir ve daha fazla yemek yemenize sebep olabilir. Şimdi uykunuz geliyor. Hem de çok uykunuz geliyor. Ve ben parmaklarımı şıklattığımda bana donutları vereceksiniz. Beslenme tarzınızı ve yaptığınız egzersizleri değiştirmek için farklı bir yol denemek istiyorsanız, hipnoz biraz alışılmadık bir yöntem olabilir. Eski alışkanlıklardan vazgeçmek her zaman kolay değildir ve bazı insanların davranışlarını değiştirmesi için yardıma ihtiyacı vardır. Aşırı yemek yemek, egzersiz yapmamak, kötü uyku alışkanlıkları, bütün bunlar hipnozla düzene sokulabilir. Uyguladığınız yöntemleri değiştirmekte çok zorlanıyorsanız, hipnozu denemenin kesinlikle hiçbir zararı yoktur. Hipnozun tek zor yanı nedir biliyor musunuz? Eğer inatçı biriyseniz sizde işe yaramayabilir.
Kilo vermek için sihirli iksire en yakın şey herhalde çaydır. Yeşil çay antioksidanlarla doludur ve kilo vermek için idealdir. Ayrıca çay içmek kendinizi iyi hissetmenizi sağlar ve vücudun sıvı ihtiyacını karşılar. Yeşil çayın tadı herkese iyi gelmediğinden onu başka yağ yakıcı malzemelerle tatlandırabilirsiniz. Tarçın ve zencefil metabolizmayı hızlandırarak karnınızdaki yağ hücrelerini yok eder. Bir dilim limon veya biraz bal da yeşil çayın tadını güzelleştirmeye yardımcı olabilir. Yeşil çay sizde işe yaramıyorsa matcha çayının içinde daha da fazla antioksidan bulunur. Ancak dikkatli olun. Birçok firma matcha'nın içine şeker katıyor. Onun için ambalajın üstündeki etiketi mutlaka okuyun. Hepimiz aralıklı oruç tutarız ama bunun farkında bile olmayız. Çünkü o sırada uyuyor oluruz. Oruç tutmak yüzyıllardır var olan bir şeydir ve son zamanlarda oldukça popüler hale gelmiştir. Aralıklı oruç yeme alışkanlıklarınızı değiştirmekle ilgilidir. Kısa süreli oruç tutmak vücudunuza yediğiniz her şeyi sindirmesi için ve organlarınıza kendilerini arındırmaları için zaman tanır. Artık yapmanız gereken şey kalorileri hesaplamak değil, zamana dikkat etmektir. Evet, yapmanız gereken şey çok basit. Sadece akşam yemeğini çok geç yemeyin ve çok erken kahvaltı etmeyin. Böyle yaptığınızda vücudunuza göbeğinizdeki yağları hızlıca atması için on saat tanımış olursunuz. Yalnız unutmayın, aralıklı oruç tuttuğunuzda normal miktarda yemek yemeye devam etmeniz çok önemlidir. Tükettiğiniz lif oranı yüksek yiyecekler kendinizi daha tok hissetmenizi sağlar. Brokoli, fasulye ve fındık gibi yiyecekler aşırı yemek yemenizi engeller. Lifler sindirim sisteminizin arınmasını ve yediklerinizdeki daha fazla besleyici öğenin, vitaminlerin ve minerallerin emilmesini sağlar. Pizza ve hamburgerler rafine karbonhidrat ve şekerle doludur. Elbette bir süre kendinizi tok hissetmenizi sağlarlar ama sonra tekrar acıkırsınız. Ancak pizza ve hamburgerlerin hepsi aynı değildir. İtalyan pizzasının hamuru çok incedir ve New York veya Chicago tarzındaki gibi çok fazla peynirli olmazlar. Kendinizi sinirli hissettiğiniz ve mideye acilen çıtır atıştırmalıklar indirmek istediğiniz bir ruh halindeyseniz sebze ve meyve yemek zor olabilir. Ancak vücudunuz size daha sonra teşekkür edecektir. Atıştırmalıklar yerine ağzınıza birkaç badem atıp salatalık veya havuç doğrayın. Sonuncusundan pek fazla bahsetmedik ama hayatınızda stresi azaltmak belinizin çevresi için harikalar yaratabilir. Daha mutlu, daha dışa dönük ve daha az sinirli biri olmak için küçük adımlar atmak da büyük fark yaratabilir. Daha fazla gülümsemek bile işe yarayabilir. Hadi bir deneyin. Bakın, harika görünüyorsunuz.